En pahalı futbol kupaları. Fransa Lig 1'in kupası 7200 dolarmış. Tabi bu maliyet arkadaşlar, unutmayın. 9000 dolarla, 10.000 dolarla Premier Lig kupası mı bu? Çok bilmiyorum. Aydınlatın. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi kupası neredeyse 12.000 dolar ama 12.000 dolar bile değil yani. Tuttuğunuz takımın şampiyon olması istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Avrupa Championship herhalde 15.000. Kupaları pek hakim değilim. Avrupa'yı çok izlemiyorum. 16.000 dolarla Copa America. Bundesliga. Oo, bayağı pahalıymış lan kupaları. Serie A kupası 66.000. Altından falan yapıyorlar herhalde. 150.000 ile Afrika kupası mı? 150 bin ne? Afrika kupası. UEFA Süper Kupa 470 bin. La Liga kupası 600 bin. Ballon d'Or ya, Ballon d'Or sayılır mı kupa olarak bilmiyorum bu arada. 800 bin. FA Cup ooo 1.2 neredeyse. UEFA Avrupa Ligi kupası 4.5 milyon. Ve Dünya Kupası 20 milyon dolar. Sadece bir tane var. Geri kalanı kopyalarını veriyorlar bir de. Tuttuğunuz takımın şampiyon olması istiyorsanız abone olmayı unutmayın.